Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Özellikle yeni abonelerimiz, yeni arkadaşlar, yeni ustalar, yeni dostlar, hepiniz sizler de hoş geldiniz. Tekrar gördüğünüz gibi yakışıklıları bıraktık arkadaşlar. Sarı gümüş kuyruk ve kardeşi sarı kuyruk. Onları da uçan kahramanların arasına kattık. Uçan kahramanları böyle yerde yakalamak sanki yerde bir altın bulmak gibi bir şey. Şu an yere indiler. Biraz önce güneş vardı da şu an kapandı arkadaşlar. Bulut girdi araya. Biraz da iyi oldu. Tam görüntü daha netleşti. Güneş yoksa yansıtıyordu. Banyo için yere indiler arkadaşlar. Biraz da şöyle uçan kahramanları seyredip onların neşesini alalım. Yani onlar da yakışıklılardan, bunu devamlı söylüyorum, kalmazlar. <clears throat> Ne haber lan? Siz de uçacak mısınız? Bu ilk gün. Dün akşam Uçanlar tarafına geçirdim arkadaşlar. Sabahleyin çıkmadılar. Akşam da kümesten çıkmak istemediler hatta, ama ben çıkarttım. Kaynaşsınlar diye, girip çıkmayı öğrensinler diye. Taktiğimiz her zaman aynı arkadaşlar. İlk önce kümese girip çıkmayı öğrenecek. Çatıya kalkacaklar. İnip çıkacaklar. Bir iki kere seyredecekler. Grup nasıl tekmin geldiğinde uçuyorlar, kalkıp gidiyorlar, geri geliyorlar. Zaten onlar onu hemen öğreniyorlar. Birkaç gün içerisinde inşallah zorluk çıkarmadan uçarlar. Çünkü gümüş kuyruklar genelde pek zorluk çıkaran bir ırk değil. Uçkan bir ırk. Bakalım. Belki de direkt uçarlar. Belli olmaz. Bazıları öyle yapıyorlar. Tüylerini atarlarsa daha da renkleri sarı olur inşallah. Bunun rengi biraz açık. Diğerininki tam sapsarı şu an. Onun da kuyruğunda sokusu hatası var. Bunun kuyruğu temiz. Rabbimin takdiri ilahi arkadaşlar. Yavaş yavaş artık kendini belli edenleri, bak bak bak. Bu ilk başta tahmin ettiğim gibi kuyruğu beyaz olan erkek arkadaşlar. Kesinlikle. Diğeri de erkek olabilir ama belli olmaz. Yavaş yavaş kendini belli edenleri arkadaşlar ayaklarına takımları takıyorum. Tabii takımları takınca daha da güzelleşiyorlar. Yürümeleri değişiyor. Kanatlarını daha yukarıya çekiyorlar. Sizler de bunu biliyorsunuz. İki müsait yavrumuz, yani kara müsait yavrumuz arkadaşlar, kesinlikle erkek bunlar.
İkisi de ötüyorlar. Zaten söylemiştim. Kara müsentlerden de dişi henüz bugüne kadar çıkmadı. Bakalım arkadan gelen iki yavrudan bir dişi olacak mı? Bu alaca gümüş kuyruk havada çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bu karalaca gümüş kuyruk güllü olan galiba dişi. Şansımız yaver giderse inşallah dişi çıkacak. Bu arada sarı çarçırlı yoktur arkadaşlar. Onu bu şu öten güllüyle çanakçılık yapıyordu. Onu aldım. Dişiler tarafına geçirdim. Kırmızı çarçırlı dişimiz var biliyorsun. Yavrulamalar için değil ama ona çit olsun. Unutsun. Biraz vakit geçirsin diye. Belki denk gelirse bir çift yumurtasını alıp bakıcıların altına sürebilirim. Bakalım güzel yavru verecekler mi vermeyecekler mi, ona göre eğer kafamıza yatmazlarsa sarı çarçırlıya güzel bir kırmızı dişi tekrar ayarlarız inşallah. Ama maşallah kara çarçırlı yavrularımız Allah esirgesin. Bir maşallah eksik etmeyin. Hem güzel uçuyorlar hem de çok güzel kaliteleri yerinde, hatta şekkeleri var. Bir tanesinde yoktur sadece. O da dişi galiba. Ama diğer iki yavrumuz üç şekkeli erkek olanlar. Yani nadir, eski kuşlardan değil ama böylelikle hafiften yüreğimizin yağını soğutuyor. Eski kuşları aklımıza getiriyorlar. Ne oluyor orada, ne oluyor?
Evet abiler, ustalar, dostlar. Bugün de videomuz uçan kahramanlarla geçti. Umarım keyif almışsınızdır. Daha önce de söylediğim gibi sizlerin sıkılmasını istemiyorum. Keyif almasını istiyorum. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere ustalar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olalım. Abone olan ustalarsa her zaman dediğimiz gibi ne yapıyoruz? En az bir kişiyi abone olmaya ikna edip videoları paylaşıyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.